Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf Türkçe yüz doksan beş, yüz doksan altı, yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz ve yüz doksan dokuzuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz bir anı. Unutamadığınız bir anınızı sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Hayatımda unutamadığım anıları örnek olarak vermem gerekirse ailemin bana sürpriz bir şekilde yapmış olduğu doğum gününü örnek verebilirim. Doğum günümde annem bizi komşulara göndermiş. Burada kaldığımız zaman içerisinde evi süsleyerek güzel bir doğum günü pastası almış ve bütün arkadaşlarımı davet etmiş ve hayatımda yer alan en güzel anılardan bir tanesi budur. Tanıdığınız Türk bilim insanları kimlerdir? Türk bilim insan, Türk bilim adamları denince aklımıza gelmesi gereken belli başlı bilim insanlarımız bulunmaktadır. Bilim insanları bu topraklarda doğmuş ve de bu topraklarda eğitim almış önemli insanlarımızdır. Kısaca bunları sayacak olursak astrofizikçi Feryal Özel, Amerika NASA'da araştırmacı olarak görev yapmaktadır. Astrofizikçilere verilen Maria Goeppert ödülüne sahiptir. Moleküler biyolog Aziz Sancar, Nobel Kimya Ödüllü bilim adamımızdır. D N A onarımı, biyolojik saat, kanser tedavisi gibi konularda çalışmaları bulunur. iki bin on beş yılında Nobel ödülü almıştır. Matematikçi Cahit Arf, bilim dünyasında arf sabiti, arf halkaları ya da arf sarmalları olarak bilinen matematiksel buluşun sahibidir. on T L Türk lirasının arkasındaki resim Ordinarius Profesör Doktor Cahit Arf'ın resmidir. Tarihçi Afet İnan, Atatürk'ün manevi kızıdır. Bursa Kız Öğretmen Okulu'nu tamamladıktan sonra henüz on yedi yaşındayken öğretmenlik yapmaya başlamıştır. Atatürk tarafından keşfedilince dil eğitimi almak için yurt dışına gönderilmiş, eğitimini tamamladıktan sonra da Türkiye'ye döndüğünde Türk Tarih Kurumu'nun kuruluşu ve açılışında önemli rol oynamıştır. Fizik mühendisi ve mucit Canan Dağdeviren, yeni nesil Türk bilim insanları arasında yer alır. Harvard, Harvard Üniversitesi'nde genç akademi üyeliği bulunan ilk Türktür. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Bilimsel, neden, merak ve amaç besleyen fiziki evrenin deney, gözlem, düşünce aracılığıyla sistematik bir şekilde incelenmesini de kapsayan entelektüel ve pratik disiplinler bütününe bilimsel adı verilir. Bilim insanı, insanların yararına sürekli olarak çalışmalar yapan insanlara bilim insanı adı verilir. Didinmek, bir şeyi başarmak, bir şeyi elde etmek için çalışmaya didinmek adı verilir.
Cahit Arf kimdir? Çok yönlü bir bilim adamıdır. Cahit Arf'ın ilgilendiği bilim, bilim dalı nedir? Yüksek matematiktir. Cahit Arf pikniği nerede düzenlemiştir? Evinin bahçesinde. Baba masa lambasını söken çocuğuna nasıl davranmıştır? Çabuk onları topla ve yerine tak diyerek çocuğa bağırmıştır. Dinlediğiniz metnin konusunu ve ana fikrini belirleyiniz. Metnin konusu Cahit Arf'ın küçük bir çocukla ilgili anısı. Metnin ana fikri, çocukların her yaptığı olumsuz davranışı yaramazlık olarak değerlendirmemeli, gelişimleri için onları desteklemeliyiz. Dinlediğiniz metne uygun iki başlık bulunuz. Ustalık nedir, Cahit kimdir gibi başlıklara örnek verebiliriz. Dinlediğiniz metinle ilgili görüşlerinizi yazınız. Metni dinlerken neler hissettiniz? Metinde anlatılanlar dikkatinizi çekti mi? Metinden, metni dinledikten sonra nasıl bir ders çıkardınız? Bu soruların cevaplarını kendi düşüncelerinizi yazarak soruyu cevaplayabilirsiniz. Bilim ve teknolojiyle ilgilenen insanların ortak özellikleri neler olabilir? Azimli bir çalışma yaparlar, insanların ihtiyaçlarını gözetirler, insanların rahatı için icatlar yaparlar, hata yaparak ilerlerler, araştırmaları sonucunda birçok bilim ve teknoloji ürünleri ortaya çıkartırlar, zeki ve çalışkandırlar. Okulda arkadaşlarınızla veya öğretmenlerinizle ilgili unutamadığınız bir anınızı aşağıya yazınız. Okulda yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili şiir, resim ve kompozisyon yarışması vardı. Öğretmenim bütün arkadaşlarımdan resim, şiir ve kompozisyon yazmalarını istemişti. Ben de eve giderek öğretmenimin vermiş olduğu bu görevi bütün duygularımı kullanarak yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı hakkında duygularımı yansıtan güzel bir resim yapmaya başladım. Resmi öğretmenime verdikten sonra bir hafta sonra da yanıma gelerek resimlerimin birinci olduğunu ve benden gurur duyduğunu ifade etmesi okulda unutamadığım güzel anılardan bir tanesi olarak kaldı. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.